Elo da yüksek. 5 Grandmaster. Darma Duman. Bir tane Türk var. 3 Grandmaster karşıda. Çocuk. Abi LeBlanc matchup'ını hiç sevmiyorum ama. Hep rahatsız edici bir matchup ya. Gerçekten bak. 2 sporcu var. G2H ne lan? G2 çakmaşı, çekmeşi. Çekmeşi bir şey çekme. Adamın win rate'e bakın arkadaşlar. 830 LP. Çocuk kaybetmemiş. 4 win, %100 win rate, 8 KDA. Wow yani. Harbiden wow. İHV. Jungler. Ama win rate yüksek. LeBlanc bilmiyor. What? Abla? Hanım abla? Oğlum G2'da oynuyor lan kadın. <laughs> G2 Esports. Dur oyuna gireyim de alttan. Oğlum hanım abla G2 ADC Low Energy Depressed Stream. Kadın takımından G2 oyuncusuyla karşılaştık. Oynat bakalım. YouTube. Kadın G2 e-sporcuyu taşı. <laughs> Başlığa bak. Yayını basmayın. Basmayın oğlum. Niye ghostluyorum mu? Lan kadın bir adam diyorum. Kadın benim takımımda oğlum. Aşkım oluyoruz. YouTube G2 oyuncusunu taşıdık. Neydi onun nicki? Hangisiydi o? Buydu. Bir de bu muydu? Pooping myself. Ne demek lan pooping? Poopy. I lick your feet yazar mısın? Yok kanka. <laughs> Bu matchup'ta şöyle bir şey denedim ve çok iyi oluyordu. <laughs> Yasuo E buff'ından sonra. Haberiniz olsun. Çünkü E'yi tekli tutuyorsunuz. Alamadım onu ama E'yi tekleyemedim de. Kalkan gelmedi. Çok kötü takas. Çok kötü yaptım. Bu da el alışkanlığı olmamasından dolayı şu an Yasuo'ya. E atacağım mesafeti değil adam. Oğlum mid lane'de bayağıdır oynamıyorum ha. E'yi 4 şeyle bulsaydım ben takası kazanmıştım da. Yasuo'yu hiç elim ısınak değil şu an. Son 80 oyun falan Zed oynadım çünkü. Bir tık ısınmalıyız ve karşımızdaki çocuk iyi oyuncu. Buna W atarsanız arkadaşlar adamın E'sine açık kalmış oluyorsunuz. Adam E'yi sizin ağzınıza çakıyor. Ama şimdi cannon almak için attım ki lane bana pushluyor zaten. Ekstra olaraktan LeBlanc'in tek Q'sunu yerseniz minyon agrosunu alıyor. Çünkü LeBlanc'in Q'su düz vuruş sayılıyor. Haberiniz ola dostlarım. Bunu salacağım mesela. Combo yiyeceğim çünkü. Rell yok oyunda. Oğlum beleş LP gidiyor bak karşıya.
An enemy has been slain.
No abi. Niye LP kaybedin boş yere? Evet, harika Yasuo oyuncusu. Nasıl yani? Yani sen şimdi bana diyorsun ki o E tuttu he. Helal olsun. Nereye gitti oğlum bu? Bu arada gene kazanabiliriz ha bu oyunu. Picklerimiz o kadar late ki. De bu da çocuk da yiyor işte, sıkıntı. Abi adam rage quit demedi ya, elektriğe gitti ya bir şey. Bak geri connect.
Ne kadar insafsızlar ya. Direkt şey yapıyor. İkinci FF'te de geliyor ki. Hani adam AFK diye biz LP'mizi alacağız zaten. Ve oyunu kazanabiliriz. Çok late game kompumuz var. Bu çocuk yok burada. Okey. Şurada kalsam. Değmedi. Anti. Kaçan dedik de yok. Bir tık zorakiydi burası ya. Hard fight atmamanız lazım arkadaşlar. Flash atmam ya oraya. O pozisyon iyi flash atma. Aleykümselam. Buraya oynarız bu arada. Abi Rell çok güçsüz. Bizim sıkıntımız o. Buradan göstereyim ki anlasın geldiğini. Kanka yapma. Şuraya. Okey. Birini yakalarız herhalde. Tamam. Ben almayacağım. <laughs> Ben almayayım dedim, çocuk aldı. Kayla bırakmak istiyordum da. Aleykümselam. Şu an takımın durumu iyi bu arada. Bizim çocuk top lane'e çıkamıyor. Bir sıkıntı o. Irelia çok hard yeniyor. Hey aslan. Ya top lane'imiz destansı geride. Vallahi hareket etmesen daha iyi. Biraz level al, bir şey al. Hani güçlen. Adamlar senden fed oluyor şu an. Tertemiz. İyi, bu hareket ejderi kazandırdı bize. Burayı da hatta TP koyalım, yanlarında olalım. Bunu da atalım. Güzel. Muhtemelen bunu da alırız. Oyluk bir şey yok kanka. EQ flash attık. Burayı neden vuruyorum? Çekmek istiyorum çünkü. Bak Bel'Veth geliyor mesela. Görüyor musun? Şimdi bak LeBlanc geliyor. Bak çok büyük zaman kazandım şu an. Bak görüyor musun?
An enemy has been slain.
Okey. Aa, ulti atamadım. Görüş olsa ulti atıyordum. Çok anlı ki burası. Görüş olmadı ya. Bak bunlar hep bir taktik arkadaşlar. Ben oraya gitmesem adam mesela çoktan içeri girip almış da olabilirdi. Ben buraya gittim, adamı zonladım, adamın flash'ını aldım, LeBlanc öldü. Unlucky olmasaydı ölmeden de çıkıyordum. Bel'Veth'i de kesmiştik. Yani 0-2-5'iz. Bana ne kanka, takımımdaki herkese kill yarıyor. Bir tane bile yaramayan yok. Bir el o da yarar yani. Oynadığım her maçı attığım farklı bir hesap yok hocam. Nereye gidiyorsun kanka? Geç git biraz. Sen bir şeyler planlıyorsun. Okey. Skill'lerini bana kullandı zaten şu an.
Enemy double kill.
Nasıl yani? E <laughs>
Killing spree.
Güzel. Takımdaki herkese kill yarıyor. Ben dışında herkese gitsin. Support Yasuo oynarım yani. Oo, bu oyunu kazanma şansları var mı ya? Şu an herkes fet bizde ve bizim takımda bir tane güçsüzleşen şampiyon yok. <laughs> Bir tane. Hayal takım ya. Güçlendiği sürece. Bu da sıkıntı. Ne oluyor lan?
Has been slain.
Ne yapıyoruz lan biz? Boş ver. <laughs> Tamam geç buraya. Burayı sayma.
Spree.
Geri sar, geri say. Başkanım canlı. Atamazlar ya bence. Zor.
Rampage.
Evet.
Double kill.
<laughs> Harbiden GGWP bak. Şansları yok ya. Efendim canlı yayındayız. <laughs> Gerçekten şansları yok. Bak FF atacaklar. FF FF. Bak kanka oyun kazanıyoruz. Bir sonraki FF de atsak gene LP'miz gitmeyecek. Çok fazla. Oğlum hit atamıyorum ha. O kadar elim soğuk ki. Burada bir Alistar vardı ama. Sirapine burada. Ne haber? Ama ölmezsin ki sen ya. Leş Oo. Okey. Okey man, okey. Çok kötü öldü bu ama.
Ulti neden atmadın diyenlere bu kalkanı vardı. Gene ölmeyecekti. Ulti attığımda çok arkada kalıyorum. Flash flash kullanır, ekstra sıkıntı olmasın bize. Ve de ultim fight'ta lazım. Rell flash atabilir. Engage atabilir. Şeyler olabilir orada. Ve burayı kazanırdık. Niye gittiler ki? Harbi lan şu an kazanıyoruz maçı. Bir tane fight kaybettik. <clears throat> Daha char'larımızın upgrade'i bile gerçek. Oğlum daha Smolder yükü tamamlamadı lan. Daha az relax man. Relax. Daha oyun bitmedi. Şuraya bir görüş atmadan çıkmam kanka. İmkanı yok. Şimdi çıkarım. Atmadı şeyini. Okey.
Dominating.
GG tamam, bitti burada. Elimiz soğukken tokatlıyoruz diyelim. Buraya bu arada şey alacağım ha. En sevdiğim itemi alacağım şu an. Oynaması çok zevkli çünkü. Okey, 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 okey. Ne yapıyorsunuz lan? Arkasına geçiyorum ultiyi yemeyeyim diye. Ama arkaya ulti atıyorum çünkü LeBlanc yakalandı. Arkadaşlar bak, oyunu düşünerek, görerek. Şimdi buna şuradan Q. Tak. Sana da. Ha, bir tek sıkıntı. Okey. Let's play with me. Sen de kaçamayacaksın kanka. Öyle bir dünya yok. Güzel oynadık buraya. Güzel hocam. Bunu alabileceğim mi ya? Alistar geliyor da LeBlanc 2 saniye. TP'si var mı LeBlanc'in? Oyunu düşünerek oynayacağız arkadaşlar. Bu kadar ya. Valla. Şöyle hortum gözükmesin diyeceğim de gördü bizi zaten.
Your team has destroyed a turret.
Gelen yok da alayım dedim. Hi YouTube. Like, abone. Seri. <laughs> Şimdi buna gitmeyelim. Coşku alalım. Bir de Navori çıksak rahatız ya. W'm önemli mi? Çok da değil ama şey olsun. Al biceps. Bicepsim çok iyi değil şu an. Spora gidemiyorum. Bayağıdır. Hız kesen OP mi? Ya yeri geldi mi OP. Güzel çar. Güzel item. O da burada. Bu da burada. Seni seni seni. Gel buraya.
Has been destroyed.
<laughs> Ne oldu kanka? <laughs> GG ya.
Destroyed.
Yasuo'yu özledim ya harbiden. GG. Support Yasuo ama bu takıma support olmak en yararlısı. Bu Spoiler aynen Challenger. Ananı satayım. Nick'ini tanıdım çocuğun da. Bunun win rate'i de çok yüksek. E biz ne yapacağız? Bizde ne var? Bizde de hard stack var. Çok iyi. Brand'in burada olma ihtimali çok yüksek ya. Bot side'da ya çocuk. Red buff ölmedi mi gerçekten? Adam flash da atmadı ha. Bak bak. Adam flash bile atmadı ve red buff ölmedi. Neyse lane çok iyi de TP'si var. Aha ölmemiş. Ha, çok damage yedik. Çok kötü damage yedik ya. Kozam da gitti lan. Mirel ayağının altını öpeyim mi ya kardeşim? Helal olsun. İzleyenin yeri sohbet için izliyordur bence. Kanka sohbet için beni izleyen yoktur hocam. Ben çok konuşmuyorum yani. Az konuşuyorum. Buraya mahvolmuş gider. Buraya nasıl uzadık? Braum diff mi? Nasıl yani? W'yu buraya atmış. Ben geriye atar dedim de olmadı. Anti. Keşke Rel'in önünde kalsaydım. Abi Rel'in önünde kalsaydım adam stun atamayacaktı. İlk başta oydu önünde kaldım da dedim ki içeri gireyim keseriz. Kestik ama yeterli olmadı. Okey. Kule iti yemediğim sürece sıkıntı yok. Bitkinliğim var. Kombosundan kaçarız. İçeri girmeden de keserdim bence. Yok kesemezdim de. Denedik diyelim.
Adamın ama şeyi çok seviyorum ya. Bir kişi skill atarken Q'yu kafasına yapıştırıyorsun ya. Braum geliyor. Bitkinliğim var, ondan dolayı korkmuyorum pek de. Ultisini de counterladık da devamı gelir bence. Kayısı ultisi var. Kayısı ultisi var. Aynen. Tamam, devamı geldi. Güzel. Aha. Ya belki erken flash atsa herhalde belki de. Sıkıntı bro. Yapma lan. Benim her oyun yaşadığımı adam bir oyun yaşadı ve inanılmaz tilt oldu. Yazık çocuğa. Kanka ikinizle de kapışırım şu an. O çocuğun ultisinin olmadığını biliyorum. Bir tane hata yapsın da öldüreyim sizi. Bak tek hata. Ben dedim kanka. <laughs> Siz beni dinlemiyorsunuz da neyse. Bak tek hata dedim, tek hata kardeşim. Hani ikiye gerek yok. Oğlum ıy. Yani kusacağım ya. Kardeş yürü git. Çocuk çok tilt olmuş ya. Oğlum ikinci kuleyi aldım. Dakika 11. Bu ne kanka? Ne? Dur bot lane'e gidelim. Ama babanın dojar kalın geldi bir tık. Abi almak istemiyorum ama 3400 gold birikmiş. Yani almasam da olmaz. Bu çok büyük int itemi bu arada. Ben size söyleyeyim. Tek yerim şu an. Normalde şeyi alacaktım. Nerede bizim Iceborne? Iceborne alacaktım. LoL skin hangisi? CS LoL Manager mıydı? Öyle bir şeydi. Dur bakayım. Biraz bekleyelim. Gelirim lan. Ha geliyor. Gir lan, gir gir gir. Geldim geldim. Çok iyi. Alsın alsın, o alsın.
İyice. Yine bana gel. Ananı. Bir. <laughs> Kanka nasıl yapılışı anlatmayayım bak. Adamların sitesini reklam mı yapayım hocam? Araştır onu da biraz sen araştır. Bir tık sen de böyle bir uğraş. Bir git bir yokla ne var ne yok.